Bu takvimleri başlangıçta yapan Osmanlılardır. Bizim o yazılarımızda da var inşallah Cenab-ı Hak lütfederse bu hafta sonu cumartesi günü Habertürk'te Murat Bardakçı'nın programında bu konuyu enine boyuna konuşacağız. Allah nasip ederse. Cumartesi günü. Cumartesi günü, yani cumartesi gecesi. Günü demeyelim de gecesi. Allah nasip ederse enine boyuna konuşacağız. Orada da duyacağınız gibi. Şimdi burada hatayı yapan Osmanlılar. Şimdi teleskopla yıldız gözlemleyen bir astronom yıldıza bakarken yıldızın önüne bir güneş ışığı geldi mi göremiyor. Onu hesap etmişler. Bizimkiler de ta kilometrelerce yukarıdaki o ışığı getirmiş yere indirmişler. Ona göre ona da bir ilave yapmışlar, ihtiyat olsun demişler. Gecenin ortasından milleti oruca başlatmışlar. Bunun yanlış olduğunu anlamak için azıcık astronomi bilgisi olmak yeter. Başka şeye gerek yok. Ama bu yanlışın içerisinden insanları çekip çıkarmak kolay değil. Biz 1978'den beri bu konuda uğraşıyoruz. Baktık ki olmuyor. Allah nasip etti bu sene medya ilk defa ilgi duydu. Diyorlar ki hocam ilk defa mı aklınıza geldi? İlk defa siz fark ettiniz. <laughs> Yani biz ne yapalım? İnşallah hayra vesile olur. Yani burada Türkiye'de takvim çıkaranlar Diyanet İşleri Başkanlığı'nı takip ederler. Diyanet 1983'te bir iyileştirme yaptı. Onun iyileştirmesinde de bizim epeyce bir katkımız olmuştu ama o zaman bizi dinlemediler doğrudan doğruya. Sadece haberlerini gönderebildik. Daha sonra gözlemle takvimi, bundan sonra takvimi gözlemle çıkaralım diye bir toplantı oldu Diyanet'te. O zaman yani elhamdülillah yüzüm diye demiyorum da gittim ben. <laughs> O zaman beni çağırmışlar da sağ olsunlar. Meseleyi orada onlara anlatmıştım Ankara'da. Hata anlaşılmıştı bizim şeyle. Orada da şöyle şöyle, çünkü gitmeden 5-6 sene rasat yaptım da öyle gittim. Yoksa mevcut kitaplardan bakıp da gidip bir şey anlatmak çok zor. Ondan sonra dedik ki gözlemle şey yapılacak, karar alındı. Biz de imzaladık o kararı. Yürürlüğe de kondu. Ekiplerin tamamında biz bulunduk bütün gözlemlerde. Hepsinde yanlışlık ortaya çıktı ama bugüne kadar o takvimlere geçmedi. İnşallah bundan sonra geçer.
Onun için hele kuzeyde olan kardeşlerimiz çok büyük sıkıntı içerisindeler. En kötüsü de insanlar sabahleyin ezan okununca orucunu bitiriyor. Hadi akşama kadar aç kaldım, tamam. Ama bir de namaz kılıyorlar. Size her zaman söylüyorum. Mesela Mekke'de, Medine'de senenin hiçbir günü sabah namazı camilerde kılınmaz. Tamamı teheccüd namazıdır. Hata Osmanlılar. Ama o da yapmış gitmiş. Allah sana da akıl vermiş. Çıkıp baksana. Ya insanlar ne kadar tembel. Şöyle bir çıkıp da bakmıyor şeye. Efendim diyor şehir ışıklarında görülmez. Ya kardeşim, senin saatin olmak zorunda mı? Takvim sahibi olmak zorunda mısın? Ama Allahü Teala'nın Bakara suresi 187. ayetinde yiyin için fecir tarafından siyah iplik beyaz iplikten sizce net ayrılıncaya kadar emri bugün geçerli değil mi? Ben yiyip içerken fecri takip edeceğim değil mi? Yani şimdi arabaya binip de şehrin dışına mı çıkacağım? Şehir ışıklarından mı uzaklaşacağım? Tabii hiçbir zaman fecri takip etmemiş olan insanlar şehir ışığı der durur. Bilmez ki o fecir ışıkları o kadar güçlüdür ki şehir ışığı onun yanında hiçbir şey ifade etmez. Senin görevin o. Falan yere şafağa çıkmana gerek yok işte. Bakacaksın doğu tarafına. Geçen de bizim iki arkadaş, ben sabahleyin baktım, camiye gidiyorum, hadi camiye gidelim dedim. Biz namaz kıldık. Ne namazınızı kıldın dedim. Teheccüd mü kıldınız? Yok, sabah namazı. Gelin bakayım dedim. Götürdüm onları şeye, Süleymaniye Camisi'nin Boğaz'a tarafı olan kısmına. Doğu taraf neresi dedim. Baktılar baktılar. Saat 5:30. Baktılar baktılar. Işıklardan Galata Kulesi'nin olduğu tarafa karar verdiler. Doğu burası. Peki takip edelim bakalım. Biraz sonra baktılar ki ya meğer Çamlıca tarafıymış. Peki sizin kıldığınız namaz ne oldu? Teheccüd oldu. Buyurun işte bu kadar basit.